Videoya hoş geldiniz dostlarım. Bu videonun konusu Waterloo Savaşı. Lakin şöyle bir durum var. Waterloo Savaşı'nı anlayabilmemiz için Fransız Devrimi'ne, Fransız Devrimi'nden Jakobenlere, Jakobenlerdense Napolyon Bonaparte'a gelmemiz lazım. Napolyon Bonaparte'ın Rusya seferinden sonra Waterloo Savaşı'nın nedenle önemli olduğunu anlayabiliriz. Fransız Devrimi'ni kısaca özetlemek gerekirse büyük bir çoğunluğun küçük bir azınlığa neler yapabileceğinin göstergesidir. Fransız Devrimi'ne adım adım giderken halk büyük açlıklar çekiyor. Özellikle birkaç hasat çok kötü geçtiği için cidden Fransa'da ve Paris sokaklarında büyük bir açlık var. Aynı zamanda saray hazinesi tamamen boş. Bu durum bir devrim için çok uygun. Çünkü ekonomi kötü durumda, halk açlık ve sefalet içinde ve suçlayabileceğim bir kesim lüks hayat yaşıyor. Mis gibi devrim havası. Bu arada kraliyetin ekonomi bakanı Charles Alexander de Canon bir teklifte bulunuyor. Diyor ki soylular ve din adamlarından da vergi alalım. Çünkü kraliyet hazinesi bomboştur. Bu durum on altıncı Louis'e mantıklı gelecek ki bin altı yüz on dört yılından beri toplanmamış olan genel meclisi beş Mayıs bin yedi yüz seksen dokuz günü topluyor. Meclisteki şikayetler ve tartışmalar bir yerden sonra kontrolden çıkıyor. Kral bu durum karşısında halkın temsilcilerini meclise sokmuyor. Temsilciler ise yakındaki bir tenis kortuna giderek ünlü tenis kortu yeminini ediyorlar. on yedi Haziran günü üçüncü Kamara kendilerini ulusal meclis ilan ediyor. Bu durum karşısında ruhban sınıfından gelen milletvekilleri ve kırk yedi tane liberal solcudan oluşan soylular bu meclise katılıyor. Artık çaresiz kalan on altıncı Louis diğer iki kamarayı da bu meclise bağlıyor. Louis'in, e, çaresiz kalmasının en büyük nedeni on iki Haziran günü Balista Kalesi'ne yapılan baskın sonucu Jakobenlerin artık silahlanmış olması. Fransa artık bir terör devletine dönüşüyor. Bunun en büyük sebebi artık sokaklarda silahlı gruplar var. Aynı zamanda Paris'i koruması için oluşturulmuş garnizon isyancıların safına katılıyor. Hani Louis aslında kuşatılmış bir kral da diyebiliriz o dönem için. Bu arada Jakobenler sırasıyla insan hakları ve yurttaşlık bildirgesini imzalıyorlar. Daha sonra Prusya ve Avusturya'ya savaş açıyorlar. Bunun en büyük sebebi o dönem bu isyanlardan kaçan insanların buralarda toplanarak kendilerine karşı bir darbe girişimine hazırlandığının söylentisi. bin yedi yüz doksan ikinin on Ağustos'unda on altıncı Louis'in kaldığı kraliyet konutu basılıyor. Özel muhafızları öldürülüyor. Eşiyle kendisi de idama mahkum edilerek giyotinle idam ediliyor. Ve Fransız Cumhuriyeti kurulmuş oluyor. Aslında bir terör devleti oluşuyor. Çünkü iki cephede savaşıyorlar. Paris'in sokakları bile güvensiz bir ortamda.
Jakobenler birbirlerinden şüphelendikleri için birbirlerini öldürüyorlar. Hani bir e, iktidarı kaybetmeme oyununa dönüşüyor. İşte bu ortam Napolyon Bonaparte'ı doğuruyor. Çünkü orduda yeteri kadar subay yok. Yani subaylar darbeden sonra Prusya ve Avusturya'ya kaçıyor. Zaten savaşın ana nedenlerinden biri de bu. Yani bir isyan hazırlığı, bir karşı saldırı olabilir korkusuyla bu iki ülkeye savaş açıyorlar. Napolyon Bonaparte hırslı bir adam. Hatta Paris sokaklarında iki kez Jakobenlere karşı yapılacak darbeyi engelliyor. Bu arada Jakobenlerin resmen koruyucu meleğine dönüşüyor. Çünkü tam bir lider, elinde bir askeri gücü var artık ve taktik deha. Jakobenler için Napolyon Bonaparte'ın bir tehlike olduğunu Jakobenler de farkında. Ama Napolyon Bonaparte'ı alt edebilecek kadar güçlü değiller o dönem için. Hatta özellikle Napolyon Bonaparte'ı İtalya seferine, hatta peşinden Mısır seferine yolluyorlar. Hani hükümetten uzak dursun, biz hani bir şeyler yapabilir miyiz belki diye ama darbeyle gelen darbeyle gider. Bu bir gerçektir. Napolyon Bonaparte bir Jakoben'in yapacağı şeyi yapıyor. Ve bin yedi yüz doksan dokuzda darbe yapıyor. Ve Jakoben'in destekçilerini ve isyancıların büyük bir çoğunluğunu infaz ediyor. Böylece Fransız Cumhuriyeti'nin kökünü kazımış ve birinci Fransız İmparatorluğu'nu kurmuş oluyor. Kendi de imparator. Napolyon Bonaparte hükümeti ele geçirdikten sonra, yani on yıllık bir süreç içinde ekonomiden sağlığa, sağlıktan askeri alanlara kadar önemli devrimler yapıyor. Hatta Fransız ekonomisini istikrara kavuşturan Bank of France'ın kurucusu kendisi. Napolyon Bonaparte hırslı ve plancı bir adam. Lakin bazı planlar planlandığı gibi gitmez. Çünkü iktidarı ele geçirdikten sonra koalisyon orduları kurulmaya başlıyor. Bunun en büyük nedeni aslında Avrupa'daki bütün imparatorluklar birbirinin kuzeni. Ve Napolyon devre dışı bırakarak kendi kuzenlerinden birini geçirecekler. Yani on altıncı Louis'in yerine on yedinci Louis'i düşünüyorlar. Çünkü bu bir e, aile meselesi. Napolyon Bonaparte'ın iktidarını devirmek amacıyla ikinci koalisyon ordusu Milano ve Cenova'yı ele geçiriyor. Ama Napolyon Bonaparte sakinliğini koruyarak on dört Haziran bin sekiz yüz yılında Marengo bölgesindeki muharebede ikinci koalisyon güçlerini yok ediyor. Koalisyon Birliği'nin bu yenilgisinden sonra üçüncü Koalisyon Birliği bin sekiz yüz beş yılında kuruluyor. bin sekiz yüz beşin iki aralığında Austerlitz Muharebesi'nde yok ediliyor. Bu muharebeden Fransız ordusu yüz seksen top ele geçiriyor. bin sekiz yüz altı yılında dördüncü Koalisyon Birliği Napolyon'un üstüne on dört Ekim bin sekiz yüz altı yılında Jena'da bütün ordu yok ediliyor.
Ve Napolyon yine kazanıyor. beşinci Koalisyon Birliği ise bin sekiz yüz dokuz yılında kuruluyor. beş Temmuz günü Wagram Muharebesi'nde yok ediliyor. Napolyon Bonaparte büyük bir hata yapıyor. yedi yüz bin kişilik ordusuyla Rusya'ya giriyor. Bu büyük hatanın devamı İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler de yapıyor da. Önemli olan o dönem için yedi yüz bin kişilik askeri kuvvetini Rusların soğuğuna ve çamuruna yediren Napolyon Bonaparte'ın Moskova'ya geldiğinde elinde hiçbir şey kalmıyor. Ve ordusunun dörtte üçünü oraya gömdüğü için Paris sokaklarına geri dönüyor. Napolyon Bonaparte'ın Paris'e geri dönmesinden cesaret alan Rus kuvvetleri Polonya yönünde ilerlemeye başlıyor. Rus kuvvetlerini iki Mayıs bin sekiz yüz on üç tarihinde Lützen Savaşı'nda ve yirmi Mayıs bin sekiz yüz on üç tarihinde Bautzen Savaşları'nda durdurmayı başarıyor. bin sekiz yüz on üçün Ağustos ayında Dresden Muharebesi'nde başarı kazanan Napolyon bu başarıları sonucunda Leipzig Muharebesi'ne giriyor. Ama bu onun için büyük bir yıkılışa gidiyor çünkü koalisyon güçleriyle beraber karşısında üç yüz altmış beş bin kişilik bir askeri kuvvet buluyor. Napolyon Bonaparte yüz doksan beş bin kişilik askeri kuvvetini Alman prensliklerinin desteğini yitirdikten sonra çöküyor. Ve altı Nisan bin sekiz yüz on dört, e, günü tahttan çekilen Napolyon Bonaparte Elba Adası'na sürgüne gönderiliyor. Tabi Napolyon Bonaparte böyle sürgünle falan durdurulabilecek bir adam değil. yirmi Mart bin sekiz yüz on beş tarihinde kaçıyor. on sekiz Haziran'a kadar Napolyon neredeyse yüz elli bin kişilik askeri kuvvetini toplamış oluyor. Ve Napolyon'a karşı yedinci koalisyon kuvveti oluşturuluyor. Waterloo Muharebesi'nin önemi şu. Waterloo Muharebesi'nde yedinci koalisyon birlikleri daha tam anlamıyla toplanamamış. Bölgede sadece Prusya birlikleri ve İngiliz birlikleri bulunuyor. Avusturya ve Rusya birliklerinin bölgeye ulaşması en erken Temmuz ayı olarak düşünülüyor. Bunu fırsat gören Napolyon Bonaparte, Wellington Dükü'nün ve Prusyalı General Blucher'ın ordularının tam ortasına saldırıyor. Waterloo Muharebesi'ni erken saatlerde başlattı. Lakin şöyle bir sıkıntı ortaya çıktı. Rusya'da da aynı hataya düştü. Çamurun ortasındaydı. Bir önceki gece fırtınalıydı. Etraf çamur gölüydü. Ne topçu birlikleri doğru düzgün hareket edebiliyordu ne de süvari birlikleri. Napolyon Bonaparte bu şartlar altında bölgede üstünlüğü bir nebze sağlasa da geciken Prusya kuvvetlerinin arkadan yetişmesi ve topçu birliklerini imha etmesi sonucu akşama doğru savaşı kaybettiğini anladı. Rusya'da yaptığının aynısını yaptı. Birliklerini savaş alanında bıraktı ve Paris sokaklarına kaçtı.
Buradan da Amerika'ya kaçmak için bir girişimde bulundu. Lakin İngiliz donanması tarafından esir alındı. Bu esaretini İngiltere'de geçirmesi için ilk götürülürken bu fikirden vazgeçildi ve Atlantik Okyanusu'nun ortasında olan Saint Helena Adası'na sürüldü ve hayatının son altı yılını burada yaşadı. Napolyon Bonaparte'dan umarım bir ders çıkartırız. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.